Mert Mekatronik kanalına hoş geldiniz. Bizi farklı yerlerden takip edin.
Merhaba efendim, Python programlamanın otuz beşinci dersine hoş geldiniz. Bu derste dosya işlemlerini inceleyeceğiz. Dosya işlemleri encoding ve decoding'i plain text içeren, yazılabilen ve okunabilen dosyaları manipüle etmek için kullanılabilir. Bunu open fonksiyonu ile yapıyoruz. Open, Python'da bulunan bir gömülü fonksiyondur. Open fonksiyonu temel olarak üç parametre alır. Birinci parametre dosya yolu ile birlikte dosya adı ve uzantısı. İkinci parametre dosya üzerinde yapılacak işlem. Genel olarak biz dört işlemi kullanıyoruz. Bu işlemler şu şekilde adlandırılır. R dosya okunacak, V dosya yazılacak eğer bu adda dosya varsa üzerine yazılacak. A dosya ekleme yapılacak eğer dosya yoksa yaratılacak. A artı dosya ekleme yapılacak ve aynı zamanda okunabilecek. Üçüncü parametre ise encoding. Dosya yazma işlemine hangi karakter setini baz alarak yazacağımızı belirtiriz. Eğer yazacaklarımız Türkçe karakter içeriyorsa U T F sekiz gibi Türkçe karakter seti içeren yapı kullanmalıyız. Teorik olarak open fonksiyonu bu şekilde. Şimdi pratiğe dökerek nasıl kullanabileceğimizi görelim. Öncelikle open fonksiyonu belli bir parametrelerle oluşturduğumuzda bize bu görevi yapacak bir sınıftan obje döndürür. Bu objenin sahip olduğu fonksiyonlar sayesinde işlemlerimizi yapabiliriz. Öncelikle bir R modu yani read modu ile dosya işlemi yapalım. Bunun için bir dosya adlı değişken oluşturuyorum. Çünkü oluşturduğum obje bir dosya adlı değişkende kaydolsun diyorum. Daha sonra open dedikten sonra öncelikle dosyanın ismini yazmam gerekiyor. Dosya ismini planlar nokta txt diyelim. Ve modunu da read yapalım. Yani okuyacağım anlamına geliyor. Daha sonra şunu yapmam gerekiyor her zaman. Dosya nokta close. Şimdi bu dosya close ne yapıyorum? Çünkü dosya açtıktan sonra bu oluşturduğum objem sayesinde dosyayı açıyor. Eğer close yapmazsam dosyam sürekli açık kalacak. Bu da bizim R A M'imizi ve bilgisayarımızı yavaşlatmayı sağlar. Herhangi bir şekilde bu PyCharm açık olduğu sürece dosyamız açık olacak. O yüzden her işlem sonunda dosyamızı bu şekilde kapatıyoruz. Şimdi bunu yaptığım zaman ve programı çalıştırdığım zaman karşımıza şöyle bir hata geldi. Python bize file not found error hatası fırlattı. Bunun sebebi read modu sadece var olan dosyayı okur. R modu yani read modu ile kullanacaksak bu dosyanın var olması gerekiyor. Hemen bir planlar nokta txt oluşturalım ve birkaç plan yazalım. Bunun için hemen geliyorum ve sağ tıklayıp bulunduğum klasörde bir tane dosya oluşturuyorum. İsmi planlar nokta txt. Yalnız şunu dikkat etmenizi istiyorum. Benim bulunduğum Python dosyam yani ders otuz beş nokta python dosyam planlar nokta txt ile aynı klasörde olduğu için direkt bu şekilde bırakırsam herhangi bir hata olmadan dosyayı okuyabileceğim. Fakat bu planlar nokta txt'im başka bir yerde bulunsaydı, örneğin işte masa üstünde, bunun için daha sonra C users bilmem ne şeklinde giderek buradaki dosya yolunu belirtmem gerekiyor. Aksi takdirde tekrardan okumayacak. Şimdi böyle bir şey programı tekrardan çalıştığım zaman herhangi bir hata olmadan programım sonlandı. Çünkü planlar nokta txt'im bulunmakta ve dosyamı okuyabiliyoruz. Şimdi bu planlar nokta txt'ye şöyle bir belirlediğim planlar hazırladım. Bu şekilde bir plan listemiz var. Örneğin buradaki dosya okuma işlemlerinde bunu baz alarak birkaç örnek yapalım. Şimdi bu dosya adlı değişken bir obje tutuyor. Bu objenin görevi neydi? Dosya okuma ve yazma işlemlerinde işte seçilen moda göre bizim işlemimizi yapıyordu. Şimdi buradaki fonksiyonları teker teker görüp inceleyelim. Şimdi dosya dedikten sonra noktaya basıyorum ve Burada ulaşabildiğim fonksiyonları görüyorum. Hepsini kullanmayacağız zaten ve siz de kendi programlarınızda spesifik durumlar haricinde belli başları kullanacaksınız ve diğer şeyleri kullanmayacaksınız. Zaten o bizim her zaman öğrettiğimiz bir şeydi. En çok kullanılan ve kullanmanız gereken, öğrenmeniz gereken şeyleri anlatacağım sizlere. Öncelikle read fonksiyonu anlatalım. Read fonksiyonu çok basit bir şekilde herhangi bir parametre girmezsem tüm buradaki dosyamı baştan sona doğru okur ve bana döndürür bir string olarak. Bakın print diyorum ve buradaki dosya nokta read adlı fonksiyonu print fonksiyonu içerisine alıp çalıştırıyorum. Bunu yaptığım zaman bakın böyle bir okuma işlemi yaptık fakat ne yaptı? Baştan itibaren okudu. Bak okumada şöyle bir sıkıntı var. Bakın kahvaltı derken I harfi bir Türkçe karakter olduğu için bunu bu şekilde garip bir şekilde çevirdi. İşte koşu derken Ş harfi bir Türkçe karakter olduğu için bunu bu şekilde çevirdi. Bunu düzeltmek için şöyle bir şey yapmamız lazım. Encoding diyorum ve buraya U T F sekiz karakter setiyle okumasını istiyorum. Bunu yaptığım zaman, programı çalıştığım zaman gördüğünüz gibi hatam düzeldi. Bu dosya nokta read fonksiyonu dediğim gibi bir string objesi döndürüyor. Bakın type diyorum ve bunun içerisine alıyorum. Tüm bu ifadeyi bir string olarak alıyor. Peki ben dosya nokta read adlı fonksiyon içerisine bir parametre gönderseydim, bir integer objesi gönderseydim, örneğin beş tane giriyorum ve programı çalıştırıyorum. Bu sefer yaptığı işlem beşe kadar okumaktı. Yani ne yaptı bakın bir, iki, üç, dört, beşe kadar okudu. Eğer ben altı değeri girseydim ve programı çalıştırsaydım gördüğünüz gibi buraya kadar zaten beşti ve buraya kadar okumuş oldu. Yani ben içerisine bir parametre girersem ve parametre bu integer objesi olmak zorunda, ne yapıyor? Oraya kadar okuyorum anlamına geliyor. Örneğin mesela rastgele bir değer girelim. otuz iki değerini girelim ve programı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi otuz iki değerine girdiğim zaman da buraya kadar okumuş oldu. Pekala. Şimdi şöyle bir şey göstermek istiyorum sizlere. Şuraya kadar beşti. İşte altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üçe kadar okursam tüm bu kahvaltıyı okumuş olurum değil mi? Bak şu on üç diyorum ve programı çalışıyorum. Evet, kahvaltıya kadar aldık. Şimdi on dört dersem ne olacak? Bakın programı tekrardan çalışıyorum. Hiçbir şey olmadı. Yani burada buradaki dokuza geçmedi. on beş dersem ne olacak? Onu görelim. on beş diyorum. Bakın bu sefer dokuzu aldı. Çünkü burada bir gizli bir backslash n var. Yani bir aşağı atan bir karakter vardı. Hatırlarsanız bir string objelerinde ne vardı? Bir backslash n gördüğü zaman aşağı atıyordu. Aslında bu metin belgelerinde de burada gizli bir şekilde şöyle bir backslash n var. Bunun sayesinde ne yapıyor? Aşağı tarafa geçiyor. Bu yüzden ne yapıyor? Bu karakteri on dört yaptığımız zaman on dörde kadar geliyor. on dört bir backslash n var. Bir boşluğa geçiyor ve bu şekilde buradaki boşluğu görüyorsunuz. Daha sonra buradaki işte sıfır, dokuzlu yazdırmaya devam ediyor. Olayımız bu şekilde. Read fonksiyonun görevi bu. Bir başka fonksiyona bakalım. Dosya nokta close zaten gösterdik ne olduğunu. Dosyamızı kapatıyordu. Yani readline ise bizim bulunduğumuz satırda ne kadar satır okuyacağından bahsediyor. Bakın ben readline deyip programı çalıştırırsam ilk başta tek bir satırı okuyor. Ben bunun içerisine bir parametre girersem ve programı çalıştırırsam bulunduğum satırda beş karakter okuyor. Peki ben bunu mesela elli değerine girersem, ki elli değeri az önce read fonksiyonu hatırlarsanız bayağı bir aşağı gidiyordu.
Fakat readline'da elli değerini girdiğim anda tüm satırı okuyor ve satırda başka eleman olmadığı için okumayı bırakıyor. Readline'in görevi bulunduğu satırda backslash n görene kadar eğer bir değer girersek işte o kadar okur. Fazlasını girersek backslash n'i gördüğü anda zaten sonlanır. Readline'in görevi bu. Peki bunu niye kullanıyoruz biz programlarımızda? Örneğin mesela şöyle bir şey yapalım. Biz her dosya nokta read dediğimiz zaman bakın onu da göstermek istiyorum. Dosya nokta read diyelim ve örneğin buraya bir yirmi değerini girelim ve programı çalıştıralım. Tabii ki de bu read'i print ile gösterip ne kadar okuduğumuzu da görmek için print fonksiyonu içerisine alıyorum. Gördüğünüz gibi buraya kadar okuduk. Şu an buradaki okuma işlemi şu şekilde gerçekleşiyor. Aynı benim buradaki imlecim gibi. Bakın buradaki K'ya kadar gelmiş. Burada duruyoruz şu an okuma işleminde. Yani buradaki fonksiyon benim imlecimi buraya kadar getirdi. Daha sonra bakın burada print dosya nokta readline dersem ve programı çalıştırırsam ne yaptı burada? Biz buraya kadar gelmiştik. K harfine kadar, daha sonra program readline ile buradan sonraki tüm satırı okudu. Buraya kadar geldi. Bir başka fonksiyonumuza bakarsak tekrardan bunları siliyorum. Bunları sildiğim anda dosyamı açtığım anda otomatik imleç olarak sıfırıncı yerden başlıyor. Bakın dosya nokta dediğim zaman burada bir readlines adlı bir fonksiyon var. Bu fonksiyon ise tüm satırları okuyarak bir list objesine atıyor ve her eleman bir satır oluyor. Bakın burada print dersem tekrardan buradaki dosya nokta readlines fonksiyonunu gördüğünüz gibi her satırı bir ne yaptı? Birer indeks elemanını atayarak bize bir list objesine döndürdü. Ve fark ettiğiniz üzere bizim burada göremediğimiz backslash n'leri burada görüyoruz. Çünkü ben mesela readlines'ın sıfırıncı elemanını yazdırmak istersem bakın burada backslash n'i göremiyorum çünkü okuma işlemlerinde bilgisayarlarda backslash n'i gördüğü anda evet bunun bir karışık karakteri olduğu ve new line yani sonraki satırı geçmem gerektiğini anladığı için bana onu göstermiyor. Fakat list objemizde böyle bir husus olmadığı için bir string objesinin içerisinde bunları görebiliyoruz. Fakat ekranda okumaya çalıştığımız zaman saf bir şekilde göremiyoruz. Çünkü biz burada bir okuma yazma işlemi yaptığımız için. Bu şekilde ne yaptık? Gizli bir şekilde backslash n'leri de bu vesileyle görmüş olduk. Ve toparlarsak kısacası dediğim gibi bu fonksiyonun görevi satırları bir list obje şeklinde toparlaması. İşte birinci satır sıfırıncı indeks, ikinci satır birinci indeks şeklinde karşımıza çıkıyor. Bir başka fonksiyonumuz tell fonksiyonu. Tell fonksiyonu bizim nerede olduğumuzu belirtiyor. Yani şu anlama geliyor. Bakın benim imlecim şu an sıfırda, şu an birde, şu an ikide, şu an üçte. Ben eğer dosya nokta read dersem ve üç imleç oku dersem, daha sonra şunu print ile yazdıralım. Şunu da şöyle print ile yazdıralım. Ve programı çalıştırıyorum. Burada benim imlecim şu an burada. Ve tell fonksiyonu ise bizim benim imlecimin şu an nerede olduğunu söylüyor. Benim read adlı fonksiyonum üç tane harf okuduğu için buradaki imleç kısmına geldi. Tell fonksiyonu ise bu imlecin nerede olduğunu söylüyor. Ben herhangi bir şekilde bir şey okumasaydım ve programı çalıştırsaydım gördüğünüz gibi şu an sıfırıncı imleçte olduğumu söylüyor tell fonksiyonu. Mesela ben dosya nokta read deyip bakın elli diyorum ve programı çalışıyorum. Bana tell elli altı döndürüyor. Çünkü burada elli birim gitmesi gerekiyor gibi gözüküyor ama backslash n'leri de sayarsak ne yapıyor? Aslında altı birim daha fazla okumuş oluyor. Çünkü bakın backslash n yani bir backslash var burada. Şöyle bir backslash var orada.
Bir de n var. Onları iki karakter olarak saydığı için ne yapıyor? Onları da bir karakter olarak gördüğü için imleçte okuyor. Ve bu şekilde tell fonksiyonun görevi de imlecimin nerede olduğunu söylüyor. Bir başka fonksiyonumuz dosya nokta seek. Buradaki seek adlı fonksiyonun görevi ise benim imlecimin yerini ayarlayabiliyorum. Şu an benim imlecim normalde neredeydi? Bakın print diyorum ve dosya nokta tell diyorum. Benim imlecim yerini göreceğim. elli altıdaydı en son. Bakın seek'i sıfır yapıyorum. Ve daha sonra print dosya nokta tell diyorum. Ve programı çalıştırıyorum. Ne anlama geliyor burada? Tell'im benim imlecim yerine elli altı olduğunu gösteriyor. Fakat ben seek sıfır dediğim zaman benim imlecim tekrardan sıfıra gitti. Ve ben daha sonra tekrardan print dosya nokta read yaparsam ve işte atıyorum yirmi yap-, yapalım. Programı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ben buradaki imlecimi başlangıcı aldığım için okuma işlemini tekrardan oradaki imlece göre tam bitirdi. Yani kısacası seek benim buradaki imlecimin yerine belirlememi sağlıyor. Tell ise imlecimin nerede olduğunu söylüyor. Ve ben bu seek fonksiyonu ile imlecimin yerini değiştirip tekrardan imleç neredeyse oraya göre bir okuma işlemi yapabilirim. En basitinden şöyle bir şey düşünebiliriz mesela. Ben bu dosyada kahvaltı kısmını bu fonksiyonlarla almak istiyorsam öncelikle benim bu imlecimin yerini değiştirmem lazım. Kolay bir şekilde almam için. Bakın burada imlecimin kısmı sıfırda, birde, ikide, üçte, dörtte, beşte. Ben o zaman imleci dosya nokta seek diyerek beşe götürmem gerekiyor. Daha sonra yapmam gereken tek şey buradan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz karakter okumam gerekiyor. Dosya nokta read diyorum ve sekiz diyorum. Şimdi böyle bir şey yaptığım zaman bakın print dosya nokta read sekizi çalıştığım zaman gördüğünüz gibi kahvaltı kelimesini almış oldum. Normalde ben seek'i silseydim ve programı çalıştırsaydım gördüğünüz gibi baştan başlayacaktı. Fakat ne yapmış oldum ben burada? Seek diyerekten imlecimin yerini manipüle edip okuma işlemini oradan devam etmiş oldum. Son olarak dosya işlemlerinde dosya nokta write var ve write lines var. Fakat biz burada read işlemi yaptığımız için buradaki fonksiyon çalışmayacaktır. Bakın ben buraya bir şeyler yazıyorum ve programı çalışıyorum. Bana burada diyor ki bu dosya yazılamaz. Çünkü ben burada okuma işlemini yapacağımı söyledim. Aynı şekilde write lines ise yapılamıyor. Çünkü yine biz bu dosyayı okuma işleminde yaptık. Fakat ben bunu write yapsaydım yazabilirdim. Bunu da bir sonraki derslerde işleyeceğiz. Bu dersimizde read ile nasıl okuma işlemleri yaptığımızı, bir fonksiyonda nasıl kullandığımızı görmüş olduk. Bu derse ait tüm dokümantasyonları Mert Mekatronik sitesinde bulabilirsiniz. Hızlı şekilde ulaşmak için açıklama kısmındaki linklere tıklayabilirsiniz. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Merhabalar. Python öğrendikten sonra yapmanız gereken en önemli şey o dille ilgili projeler üretmektir. Salt bir programlama diliyle bir proje üretmek neredeyse imkansızdır. Bu yüzden yapmak istediğimiz projeye göre o dile ait frameworkleri öğrenmek zorundayız. Yani iki boyutlu oyun yapmak istiyorsak Pygame'i, veri otomasyonu ve veri çekme işlemleri için Selenium ve Beautiful Soup'u, mikro işlemcide, Raspberry Pi'da, masa üstünde ya da telefonlarda arayüz tasarlamak ve kodlamak için PyQt beş, web sitelerinde backend yani arka uç kodlamaları yapmak için Django ya da Flask'ı, mobil uygulama yapmak için Kiwi'yi, görüntü işlemi yapmak için OpenCV'yi, web sitelerinde örümcek ağı yazılımını kurmak için Scrapy gibi kütüphaneleri kullanabiliriz.
Tüm bu setleri ve daha fazlasını Mert Mekatronik Udemy'de bulabilirsiniz. Bu videoyu YouTube üzerinden bulduğunuz için açıklama kısmında yüzde elli indirime varan linklerden alabilir ve kendinizi kurslarla geliştirebilirsiniz. Setler boyunca sorduğunuz tüm soruları Udemy üzerinden cevaplamaya çalışacağımıza emin olabilirsiniz. Programlama yapmak, kod yazmak değil, problemleri çözmektir ve problemler karşısında yılmamaktır. Problemlerinizi çözmek için muhakkak Google gibi kaynakları kullanarak araştırma yaparak sorunlarınızı çözmeye çalışmalısınız. Setler aracılığıyla vizyon katmakta ve size neler yapabileceğinizi göstermek en büyük amacımızdır. Setleri bitirdikten sonra kendinize iyi bir temel oluşturacak ve yapmak istediğiniz projeyi artık tamamen sizin hayal gücünüze bağlı olarak geliştirebileceksiniz. Kursları bitirdikten sonra yapmak istediğiniz projeleri hayal gücünüze ve çalışma azminize bağlı olarak gerçekleştirebileceksiniz. Tüm kurslara bu videonun açıklama kısmında indirimli fiyatlar ile elde edebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.